Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamun aleyküm. Ramazan-ı Şerif geldiği zaman Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam Allah'ın rahmetinin coşmasıyla, feyiz bereket yağmurlarının artmasıyla öyle bir heyecana gelir, öyle hisli olurdu ki o hislerini, heyecanlarını sahabe efendilerimize de duyururdu. Cennetlerde dahi nasıl rahmet esintilerinin olduğunu anlatırdı. Mesela bir hadis-i şeriflerinde buyurdular ki Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam, İzâ kâne evvelu leyletin min şehri Ramazan, Ramazan'ın ilk gecesi girdiği zaman, Ramazan girer girmez ve sonra da Ramazan boyunca ne olurmuş? Hebbet rihun min tahtil arş. Arşın altından tatlı bir meltem eser. O kadar harikulade ve olağanüstü esintiler olur ki, tabi o meltemin ismini de söylüyor. Yugalu lehel musira. O arşın altından esen tatlı esintilere, harikulade, olağanüstü esintilere, meltemlere musira adı verilir. Musire kaldıran, koparan manalarına geliyor. Yani demek ki heyecana getiren, harekete geçiren manası verebiliriz. Bu esintiyle birlikte cennetlerde müthiş güzellikler oluşur. Ağaçların yaprakları hemhemelere başlar. Kıpırdamalara başlar. Bütün cennet konaklarının, saraylarının, kapılarının halkaları kıpırdanmaya, kımıldamaya başlar. Ve öyle bir zemzeme, öyle güzel hemhemeler, zemzemeler, nameler, musikiler ortaya çıkar ki bütün cennet o musikilerle, o senfonilerle dolar. Cennetteki huriler, gılmanlar, cennetteki bütün ruhaniler, melekler o kadar büyük bir haz, o kadar büyük bir neşe duyarlar ki, cuşu huruşa gelirler ki, yani coşarlar, taşarlar ki, neşelenirler ki adeta kendilerinden geçerler. Cennetin en güzel bir şekilde süslenmesine, cennetin en güzel bir şekilde güzellenmesine, kokmasına, en güzel bir şekilde rayihalarla, kokularla bezenmesine sebep olan bu meltemler, O kadar hoş bir senfoni ortaya getirir ki o musikiyi insan dünyada duyamaz. Dünyadaki hiçbir müzikle, musikiyle kıyaslanamaz bu tabii ki. Zaten insan duyacak olsa dayanamaz. Çünkü öyle yüce bir haz verir ki ancak cennette olacak ki insan ona dayanabilsin. Yoksa Allah korusun gider yani. Bayılır da demiyorum, o güzellikleri duysa birisi dünyadayken ölür yani, dayanamaz. Cennete girince dayanıklı olacağız. O güzelliklere, o yüce hazlara kalbimiz dayanacak. Sonsuz bir adeta neşe, coşku olacak. Ve huriler yüce yerlere, yüksek yerlere, cennetin burçlarına çıkarlar. Ve derler ki bizi isteyen yok mu? Onlar güzellik timsalleri. Allah Celle Celaluhu müminler için özel yaratmış. Bizi isteyen yok mu? Bizi talep eden yok mu? Biz salih ameller yapanlar için yaratılmışız. Allah onlara bizi evlendirecek, eşleştirecek. Bunlar tabi bazıları yadırgıyorlar da hem Kur'an-ı Kerim'de var hem sahih hadislerde var. Mesela Kur'an-ı Kerim'de 44. sure olan Duhan suresinin 54. ayeti kerimesi Kezalike ve zevvecnahum bihurin ayn. Kezalike ve zevvecnahum bihurin ayn. Biz işte böyle cennetleri anlatıyor. İşte böylece diyor biz onlara hurileri, ayn iri gözlü demek. İri gözlü en güzel bir şekilde güzellik timsali olan hurileri hazırlamışızdır. Onlarla ve zevvecnahum evlendireceğiz diyor. Ayeti yamultmaya, işte farklı farklı yorumlar vererek değiştirmeye, çarpıtmaya gerek yok. Ve sahih hadislerde teferruatıyla anlatılıyor yani. İşte onlar derler ki bizi talep eden yok mu? Bizleri isteyen, Rabbimizden isteyen yok mu? Salih amel edenler için cennetlerde, cennetin içindeki bütün güzelliklerde onlar için. İnsan dünyadayken güzel ameller yaparsa, özellikle Ramazan girdiği zaman bütün kainat cuşu huruşa geliyor. İnsan güzel ameller yaptıkça Allah'ın rahmeti coşuyor. Yani tabiri caizse insan düğmeye basmış gibi, sipariş vermiş gibi güzel ameller, salih ameller yapınca bu gökleri harekete geçiriyor. Allah'ın rahmetini celbediyor. Sadece dünyadaki müminlerin üzerine, layık olan müminlerin üzerine feyizler, bereketler, rahmetler yağmıyor. Aynı zamanda cennetlere de arşın altından harikulade esintiler, meltemler, musira denilen her şeyi harekete ve güzelliğe kavuşturan, her şeyi en güzel bir şekilde kıvamına kavuşturan ve cenneti süslendiren rüzgarlar, meltemler, rahmet esintileri esiyor. Rahmet tecellileri oluyor. Müthiş rahmet tecellileri ve rahmet esintileri. Cennet harikulade güzelliklerle süsleniyor ve inkişaf ediyor. Bir gün Peygamberimiz Aleyhisselam hem cennetlerdeki bu güzellikleri, ihtişamı, debdebeyi görüyor, gördüğünü bizlere aktarıyor belli ki. Dedi ki bu heyecanını duyurmak için, Subhanallah! Ne geliyor, ne yaklaşıyor biliyor musunuz? Ne geliyor? Öyle bir heyecanla söyledi ki, müminler o sırada tabii düşmanların akınlarından, düşmanların saldırılarından da tedirgin olduğu için, ne geliyor ya Resulallah, Subhanallah ne geliyor diye soruyor Peygamberimiz. Yoksa düşman mı geliyor ya Resulallah dedi birileri. Peygamberimiz dedi ki yok, düşmanın geldiği falan yok. Allah'ın en yüce ayı olan, Seyyid-i Şuhur olan ayların sultanı efendisi geliyor. Ramazan geliyor. İlk gece söyledi bunu. Ramazan'ın ilk girişiyle birlikte geldi dedi. O ay rahmet ayıdır. Rahmetin coştuğu aydır diye heyecanını dile getirdi. Tabii Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam mana alemlerini görüyor. Cennetin kaynamasını görüyor, coşu huruşunu görüyor. Hani daha önce söyledik ya, İzâ dehale Ramazan futtihat ebvâbul cenne. Ramazan'ın girmesiyle birlikte bütün cennetlerin kapıları açılır. Futtihat ebbâbur rahme, başka hadiste ne diyor? Rahmet kapıları açılır. Futtihat ebbâbus sema, sema kapıları açılır, rahmetler saçılır. Ve ne diyordu? Gulligat ebbâbun nar, cehennem kapıları kapanır. Muhteşem şeyleri Peygamberimiz bizzat görüyor. Ve sülsileti şeyatin, şeytanlar manevi bağlarla bağlanır, zincirlenirler. Bunlar karşısında Peygamber Efendimiz de heyecanlanıyor ve rahmetin heyecanlanışı, galeyana gelişi, cennetlerin harekete geçişi karşısında Peygamberimiz Aleyhisselam Subhanallah diyerek Peygamberimiz müjde veriyor sahabe efendilerimize. Rabbim bu heyecanı bize de nasip eylesin.
O hisleri, güzel duyguları, duygularla meşbu olmayı ve dolu olmayı Rabbim hepimize nasip eylesin. Heyecansız, donuk, zevksiz eylemesin. Allah korusun. İşte Peygamberimiz Aleyhisselam daha sonra şöyle devam etti. Şu Ramazan-ı Şerif öyle yüce bir aydır ki insan Hakk'a yönelse, Ramazan hürmetine, namazlara yönelse tertemiz olur, yıkanır, arınır. Oradan bir tanesi dedi ki ya Resulallah, münafıklardan da namaz kılanlar oluyor. Onlar da yıkanır, arınırlar mı? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ki şaşırınca hep Subhanallah deniliyor biliyorsunuz. Diyor ki Subhanallah, sen bilmiyor musun? Münafık demek dıştan Müslüman gibi görünüp içten kafir demektir. İnkarcı demektir, kalben inkarcı demektir. Onun rahmetten ne payı olacak, ne hissesi olacak? Rahmet onlara erişmez ki dedi. Allah bizleri inkarcı eylemesin. Demin dediğim gibi de öyle hurileri murileri inkar eden nice dindar namazlı insanlar da var. Allah korusun, kendilerini mahvederler inkar etmekle sadece. Evet, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam heyecanlanıyor. Cennetin heyecana geldiğini, cennetin süslendiğini, Ramazan'la arşın altından rahmet esintilerinin, meltemlerinin, harikulade olağanüstü esintilerin hoş kokularla birlikte cenneti süsleyişini, cennette müthiş bir senfoni meydana getirişini, dinleyenlerin adeta kendilerinden geçeceğini anlatıyor. Bu müthiş tabloyu gözümüzün önünde tam anlayamayız tabii de canlandırmaya çalışalım. Çünkü öyle bir görüntü yok, öyle bir numune yok. Çok küçük bir numunesini biz baharda güzellikleri falan görüyoruz da cennetin küçücük, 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 yani çok küçük, milyarlarda bir bile demek mümkün değil. Küçücük bir numunesi. Allah'ın her şeyin numunesini yarattığını biliyoruz yani. İşte mesela A'dattu li ibadiye salihin ma la aynun ra'at ve la uzunun semiyat ve la hatar ala kalbi beşer. Hadisi kutsi de var ki Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki ben cenneti özel olarak a'dattu li ibadiye salihin, salih kullarım için özel hazırladım. Ma la aynun ra'at, dünyada ne bir göz görmüş, ve la uzunun semiyat, ne öyle bir anlatımı kulak duymuş. Ve la hatara ala kalbi beşer, hiç kimsenin kalbinden, havsalasından dünyadayken geçiremeyeceği bir şey. O kadar olağanüstü anlamamız, tahayyül etmemiz, tasavvur etmemiz mümkün değil. Ama cennetler sürpriz olarak hazırlanıyor. Peygamberimiz buyuruyor ki cennetler öyle güzel hazırlanır ki innel cennete la tuzeyyinu minel havli ilel havli biduhuli şehru Ramazan.
Cennet seneden seneye hazırlanır. Hazırlanır, bir gelin gibi süslenir yani. Ve Ramazan'ın gelmesiyle de tam kıvamını bulur, doruğa erişir, tam inkişaf eder. Yani bütün hazırlıklar, bütün provalar <laughs> nedir yani? Tohumlar atılmış, tam inkişaf zamanı. Tam inkişaf zamanı. Ne zaman? İnkişaf etme zamanı Ramazan'dır. Yoksa insanın bütün sene içerisinde yaptığı bütün salih ameller, çalışmalar, zikirler, tesbihler, dualar, hayırlar, hasenatlar her biri birer tohum gibidir. Ama onların tam inkişaf etmesi, tam kıvamını bulması Ramazan'la olur. Tam Ramazan'la kıvamlarına kavuşurlar. Yani ağaçların gelişip gelişip de tam meyveye durma, çiçek açıp meyvelerini verme zamanları gibi düşünün. Sonra da Ramazan da aynı zamanda Ramazan-ı kalbüs sene buyuruyor Peygamberimiz başka bir hadis-i şerifinde. Ramazan senenin kalbidir. Hem seyyidi efendisi bütün ayların hem de bütün bir senenin içerisinde kalp gibidir. Özüdür, özetidir. Ne olur? Ağacın inkişaf ettikten sonra yeniden bir sonraki sene için meyvelerini vermesi, meyvelerine için tohum atması gibi gelecek senenin de güzel geçmesi için Ramazan'ın çok önemli bir payı vardır. Sene içerisinde donanımlı, hazırlıklı girersin. Ramazan geldiğinde tam inkişaf eder o amellerin ve senin hususi cennetlerin ahirette ve aynı zamanda bir sonraki sene için de senin sinerjik olman, daha aşklı şevkli olman ve dolu dolu bir sonraki sene yaşaman için de Ramazan'ı, o kalp mesabesinde olan Ramazan'ı iyi değerlendirmen lazım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buna parmak basıyor. Demek ki cennetler en güzel bir şekilde inkişaf etmesi, süslenmesi, bir gelin gibi arzı endam etmesi Ramazan ile oluyor. Zaten Peygamberimiz aleyhisselatü vesselam buyurdu ki, ben cenneti gezdiriliyordum Miraç gecesi. Cennette baktım ki diyor, köşkler hazırlanıyor, inşa ediliyor, müvekkel melekler var. Vazifeli inşa ile alakalı, inşa ile görevli müvekkel vazifeli melekler var. Köşkleri yapıyorlar, sarayları yapıyorlar, bahçeleri yapıyorlar, bostanları yapıyorlar. Umumi cennette yerdeki insanların, müminlerin hayırlı amelleriyle oraya yansıyor, cennetleri örgüleniyor. Bu nedir diye sorunca Cebrail aleyhisselam bana anlattı diyor. Yerdeki falan müminin köşkü şudur, filanınki budur, bağları bahçeleri yeryüzünde salih ameller yaptıkça buradaki müvekkel melekler, yani vazifeli melekler, görevli melekler o kişinin hususi cennetlerini, hususi özel mülklerini hazırlıyor.
Umumi cennette kendi mülklerimiz, her bir cennette 8 cennet var. 8 cennetin de sayılamayacak kadar büyük ve çok bölümleri var. Her yerde insanın mülkleri olması, devre mülkler değil, özel kalıcı mülklerin olması. Her yerde otel motel değil, kendi mülkleri. Her gittiği şehirde kendi mülklerinin olması, krallar gibi karşılanması, bağlarının, bahçelerinin, çiftliklerinin olması, saraylarının, köşklerinin olması değil mi? İşte bütün bunlar neyle oluyormuş? Yeryüzündeyken insan hayattayken yaptığı bütün hayırlı, hasenatlı işler, salih ameller, ibadet-i taatlar, zikirlerle oluyor. Peygamberimiz Aleyhisselam diyor ki, sarayların, köşklerin, bağların, bahçelerin, bostanların, çiftliklerin inşa edilişini gördüm. Bir de baktım ki bir saray tam inkişaf ederken, inşa edilirken çalışan, işçi gibi çalışan, en güzel bir şekilde kişinin köşkünü, sarayını örgüleyen, inşa eden melekler durdular, paydos ettiler. Melek yorulmaz. Dedim ki dikkatimi çektim. Neden durdu bu melekler? İnşaatlar neden durdu? Şu inşaat. Cebrail Aleyhisselam dedi ki diyor ya Muhammed, yeryüzündeki falanca kişinindir o. O kişi yeryüzünde şu anda yaptığı ibadetleri, amelleri bıraktı. O bırakınca inşaatta duruyor diyor. Çok üzüldüm diyor. Gezdik ettik, sonra bir daha geldiğimde baktım ki aynı inşaat başlamış. Niye diyor başladı diye sordum. Yeryüzündeki o kişi yeniden amellere başlayınca inşaatlar da cennette başladı. Onun köşkü sarayı tamamlanmaya devam ediyor diyor. Demek ki cennetlerdeki özel köşklerimizi, özel saraylarımızı, çiftliklerimizi, bağlarımızı, bostanlarımızı dünyadaki hayırlarla, hasenatlarla, tesbihlerle, dualarla, oruçlarla, namazlarla, bütün güzel amellerle, iyi kulluklarla örgülüyoruz. Oraya öyle yansıyor. Anında hemen örgüleniyor. Tabii Peygamberimiz diyor ki kötü ameller yapanlar, Allah korusun isyanlara girenler, günahlara girenler de bilsinler ki cehennemde de müvekkel melekler vardır. Cennette nasıl inşayla müvekkel görevli melekler var, cehennemle de cehennemdeki makamımızı örgüleyen melekler var. Onlar da azap melekleri. Kul günahlar işledikçe kendine cehennemde yerler yapıyor. Kuyular kazıyor Allah korusun. Makamlar, ateşten makamlar hazırlıyor. Cehennemin yiyeceklerini, içeceklerini, zakkumlarını kendisine hazırlıyor. Allah korusun ne kötü. Biz dünyadayken yaptıklarımızın karşılığını elimizde koymuş gibi bulacağız. Peygamberimiz Aleyhisselam diyor ki yine Miraç gecesinde ben İbrahim Aleyhisselam'la karşılaştığımda İbrahim Aleyhisselam diyor, ümmetine selam söyle ya Muhammed dedi diyor. Aleykümselam diyoruz. İbrahim Peygamberimiz bize selam göndermiş ve demiş ki ümmetine selam söyle ve de ki cennetler çok geniştir.
Çok büyüktür. Toprakları, arazileri çok verimlidir. Suları çok tatlıdır. Kendi cennetlerini güzel örgülesinler. Güzel güzel ağaçlar diksinler. Her birinin tohumlarını iyi atsınlar. Dedim ki diyor cennetteki o güzelliklerin, bağların, bostanların, bahçelerin, ağaçların, çiçeklerin yani umumi cennette kendi hususi mülkümüzün yani demek istiyor. Onun tohumları nedir? Nasıl atılır dünyada? İbrahim Aleyhisselam dedi ki diyor, Subhanallah dediği zaman kul, Elhamdülillah dediği zaman, Allahu Ekber dediği zaman, La havle ve la kuvvete illa billah dediği zaman işte bu zikirler, tesbihler ne oluyor? Oraya tohum olarak yansıyor. Hemen orada cennette inkişaf ediyor. Buradan yola çıkarak Peygamberimizin amcasının oğlu büyük alim Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma diyor ki, kul dünyadayken diyor mesela bir nimet yese, bir meyve yese, bir Allah'ın nimetini diyor tatsa ve elhamdülillah dese, bu elhamdülillahla diyor tohum olur o elhamdülillah demesi, hemen cennet meyveleri ona ikram edilir. Ahirette hazırlanır. Gidince orada diyor o cennet meyvelerini yer. Burada elhamdülillah der, gidince cennete oradaki o meyveleri yer. Demek ki Subhanallah dediğimiz zaman, elhamdülillah dediğimiz zaman, Allahu Ekber dediğimiz zaman her bir çiçeğimizin, her bir ağacımızın, yani bahçelerimizin, bostanlarımızın tohumları atılıyor. Efendim köşklerimizin, sarayların inşası yapılıyor. Her bir amelimizin karşılığı orada hususi cennetlerimizde. Ve her birinin köşkleri, sarayları her bir yerde var, her bir şehirde var. Peygamberimiz diyor ki ona öyle bir görme gücü de verilir ki kula en uzaktaki mülkünü istediği zaman en yakını gördüğü gibi güzellikte görebilir diyor. Tabii herkesin orada görme gücü de farklı olacak. Ne kadar nurluysa, dünyadayken ibadetlerle ne kadar nurlanırsa o kadar görme gücü güzel olacak. Kulağını ne kadar Allah yolunda kullanırsa o kadar duyma kapasitesi büyük olacak. Ne kadar tad almak istiyorsun o kadar dilini güzelliklerde kullanacaksın. Değil mi? Göz de aynı şekilde ne kadar nurluysa o kadar tabiri caizse teleskop gibi en uzakları görür yani. İstediği zaman da diyor mülkünün istediği tarafına uçar gider, oradaki çiftliklerine, köşklerine, saraylarına bir anda uçar gider diyor. Allah bizlere nasip eylesin. İşte demek ki biz dünyadayken ne kadar güzel ameller yaparsak ki özellikle de Ramazan'da Oruçlarımız, teravihlerimiz, Kur'anlar, okuduğumuz Kur'anlar, hatimler, mukabeleler, zikirler, tesbihler, salatu selamlar, dualar hepsi o taraflara yansıyor işte. Her biri birer tohum gibi yansıyor. Oralara en güzel bir şekilde rahmeti coşturuyor. Arşın altından meltemler esiyor. Cennetin her tarafı en güzel kokularla kokuyor. Huriler, gulmanlar, hizmetçilerimiz bize en güzel bir şekilde teşrifatçılık yapmak için hazırlanıyorlar. Köşklerimiz, saraylarımız hazırlanıyor. Özel mülklerimiz hazırlanıyor. Öyleyse tesbihlerimizi, zikirlerimizi, dualarımızı, salat selamlarımızı, oruçlarımızı, namazlarımızı, teravihlerimizi, sahurlarımızı, bütün güzellikler adına ne varsa hepsini artırmaya bakmak lazım. Ramazanda aşklı şevkli olmak lazım. Biz ne kadar aşklı şevkli olursak bu heyecanımız arşın altına da yansıyor. Oradan meltemler asıyor. O meltemler bütün cenneti coşu huruşa getiriyor. Ve ni'me ecrul amilin diyor ya Kur'an-ı Kerim Ali İmran suresi 136 dediği hatırlıyorum. Ne diyor? Ve ni'me ecrul amilin. Dünyadayken güzel kulluk yapıp hayırlı güzel ameller ortaya koyanların ahiretteki mükafatı ne güzeldir. Başka bir ayette ise Ra'd suresi 129'da اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ تُوبَى لَهُمْ وَحُسْنُ مَآبٍ. Dünyadayken güzel bir şekilde iman edip imanının gereği olan salih amelleri, güzel kullukları, ibadetleri yapanlar, bunlar için ne diyor? Tuğba lehum. Bütün ebedi mutluluklar onlar içindir. Hem ne mutlu onlara demek, hem de mutlu olsunlar onlar. Bütün mutluluklar onlar içindir. Onları bekliyor. Ebedi saadet onları bekliyor demektir. Ve hüsnü meab, ve varılıp gidilecek ebedi mekanlar, en yüce meskenler, en yüce yurtlar onlar içindir. Rabbim hepimize nasip eylesin. Peygamberimiz diyor ki, melekler de diyor süslenen, hazırlanan, inkişaf ettirilen, gelin gibi inkişaf ettirilen yani cennetler karşısında kullara bakarlar, yeryüzünde ibadet eden müminlere bakarlar. Tuba li ümmeti Muhammed derlermiş. Ümmeti Muhammed'e müjdeler olsun. Ne yüce mutluluklar onları bekliyor derlermiş. Ne mutlu onlara derlermiş. Bazen de yeryüzüne doğru, bize doğru yani hitap ederlermiş. Derlermiş ki tuba lekum. Size ne mutlu. Heni'en lekum. Afiyet olsun cennetler size. Helal olsun yani. Ne güzel yaşıyorsunuz, ne güzel yatırımlar yapıyor, cennete ne güzel şeyler gönderiyorsunuz demektir.
Onlar aynı zamanda şunu da derlermiş. La havfun aleykum ve la entum tahsenun. Size korku yoktur. Ne güzel yaşıyorsunuz. Ve la entum tahsenun. Üzülmeyeceksiniz bile. Tu'ba lekum, eniyen lekum. Size mutluluklar olsun. Ne mutlu size. Müjdeler olsun size. Afiyet olsun size. Helal olsun size derlermiş. Demek ki bitirirken şunu diyelim. Ya cehennemini örgüleyecek insan yaptığı amellerle ya da cennetini örgüleyecek. Kendi özel mülklerini, kendi özel alanlarını örgüleyecek, inşa edecek. Rabbim tesbihlerle, dualarla, namazlarla, oruçlarla, Kur'anlarla, mukabelelerle, hayırlarla, hasenatlarla, zekatlarla, sadakalarla, hasılı bütün güzel salih amellerle cennetimizi en güzel bir şekilde örgüleyebilmemizi, Ramazan'ı dolu dolu yaşayabilmemizi, Ramazan'ın heyecanını duyabilmemizi, duyurabilmemizi, cennetlerde en güzel bir şekilde köşklerin, sarayların, çiftliklerin bize hazırlanmasına vesile olmamızı nasip eylesin. Amin, amin, amin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.